Merhaba arkadaşlarım, Fall Guys oyun videoma hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Yepyeni bir oyuna karşınızdayım. Fall Guys 8 Ağustos'ta çıktı gerçi. Pek de yeni sayılmaz ama şimdiden popüler olmaya başladı. Çok komik, çok eğlenceli bir oyun. Hadi başlayalım oyuna. Çok güzel bir map geldi. Pervaneler, atlama yerleri, koşu bantları falan filan. Bakalım neler yapacağız. En ön sıradayım şansıma. Şöyle görüyorsunuz, gözlüklü baykuş aldım. Mağazada vardı. Çok hoşuma gitti. Altına da bir short <laughs> mayo aldım. Giydim daha doğrusu. Allah. Allah. Böyle ilk etapta böyle uçurmak bayağı iyi oluyor. Sizi busluyor yani ileri doğru. Allah düşe kalka. Allah. Abi sakin olun ya, bir durun. Oyunu bilmeyenleriniz olabilir. Oyundaki herkes gerçek oyuncu arkadaşlar. 60 kişi giriyor oyuna genel olarak, yani sayı 60 kişi. Ama şu anda sanırım biz 58 kişi başladık. Sağ yukarıda da görüyorsunuz 43 kişi oyuna devam edecek. Şöyle hemen ileri doğru zıplayacağım. Buradan hiç gitmeyeceğim. Burası çok tehlikeli. Yani şans. Geçerseniz geçiyorsunuz. Aha, önümdeki arkadaşım da bende aynı. Kostümü almış. La çarpma. Tamam, güzel. Çok iyi diyorum. Ve tamamdır. Kaçıncı bitireceğiz? Beşinci bitirdim oyunu. Gayet iyi. Bakalım diğer arkadaşlar ne yapıyorlar? Bazen şurada birbirlerini tutanlar oluyor. Sona doğru falan. Birbirinizi tutabiliyorsunuz o oyunda. İşte zıplıyorsunuz. İleri doğru sıçrayabiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi. Ah, düştü aşağı. Ha, bunlar değilmiş. Kaktüs. Bak bak, bekliyor burada. <laughs> El sallıyor onlara. Nanik yaptı. <laughs> O da riske atmayacak. Sonuncu şu anda ve bitirdi. Baykuş arkadaşı da üzdü. Neyse, diğer rounda geçtik. 42 kişi geçmişiz diğer rounda. Birinci olmak gerçekten zor yani, biraz şans da gerektiriyor. Ama bu da olamayacağınız anlamına gelmiyor yani. Dediğim gibi videonun devam serisi gelsin istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorum atmayı unutmayın.
Ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kapı denk geldi. Bunda da kapıların bazıları kırılıyor, bazıları kırılmıyor. Şansınız artık. Ya kırılan kapıdan milletin arkasından devam edeceksiniz ya da en ön sıradaysınız zaten. Hemen bir kapıya zıplayacaksınız. Kırıldı, kırıldı, kırılmadı. Yapacak bir şey yok. Kırılan kapıya doğru devam. Evet, ikinci sıradayım. En soldayım. Bu kapıyı deneyeceğim bir. Ah, kırıldı. Şansa bak. En ön sıradayım. Anam, oraya zıplayacaktım bak. Şey geldi önüme ya. O kapının kırılan şeyi geldi önüme. O yüzden zıplayamadım. Buraların hepsi kapalı galiba. Şuradan devam edeceğiz. Allah Allah Allah, yavaş beyler ya, sakin olun bir. Abi burası açıldı. Şansa bakar mısın? Birinci sıradayım ya. Şuraya deneyeceğim. Hadi be, olmadı. Kesin bu sağ tarafta bir yer. En sağ, en sağ, en sağ. Tamam, güzel. Orası açıldı. Riske atmayacağım. Buradan devam edeyim. Burası açılmadı. Orta açıldı mı? Ortada açılmadı. Hadi. Anam, birinci bitireceğim vallahi oyunu. Vallahi birinci bitiriyorum. Şöyle bakayım arkama doğru. Hoppa, birinci bitirdik. 30 kişi alacak. Diğer round için. Hop, 30 kişiyi de aldı. Güzel, çok iyi. Birinci bitirdik. Evet, 30 kişi diğer rounda geçmeye hak kazandı. Evet, bakalım hangi map gelecek. Map'ler de güzel. Zamanla güncelleme geleceğini düşünüyorum. Büyük ihtimal zamanla güncelleme gelecektir. Aa, bu oyun da çok zevkli. Takım oyunu arkadaşlar. Team oyunu yani. Topu ittiriyorsunuz. Yani iki takım gol atması yeterli oluyor diğer tura geçmek için. Üçüncü takım eğer topu kaleye sokamazsa eleniyor. Gayet basit ve eğlenceli bir oyun. Ancak taktiği de var bunun. Eğer topu erken düşürürseniz aşağıya, biraz, biraz sonra göreceksiniz. Erken düşürürseniz gidip diğer topları, takımdaki topları da engelleyebiliyorsunuz. Anam, takıldık burada. Lan ne yapıyorsunuz? Abi ittirin ittirin, arkada kaldık. Hadi gözünüzü seveyim, yapmayın. Tamam, güzel güzel güzel. Bakın şimdi aşağıda bekleyenler olacaktır. Topu engellemek için.
Bakın bakın bakın. Topu engelliyorlar. Ben de kırmızıların topunu engellemeye çalışacağım. Allah, top üstümden geçti. Anam anam anam. Gideyim şöyle ön tarafına doğru. <laughs> Evet, önce atan biz olduk ve round'a geçtik. Bunda da taktik, maalesef toplarını engellemek zorundayız yani kazanmak için. Yapacak bir şey yok. Bakalım kaç kişi şuradayım gördüğünüz gibi. 20 kişi kaldık. Sanırım daha final oyunu olmaz. Bir round daha oynarız. Ondan sonra sanırım final olacak. Bakalım finale gidebilecek miyim? Aa, bu oyun da zevkli. Pembe şeye takılmamaya çalışıyorsunuz. Zıplamanız gerekiyor. Pembe şey değil pardon. Yeşil çubuk gibi olan şey işte. 8 kişinin elenmesini istiyor oyun. Sağ yukarıda gördüğünüz gibi. 8 kişi düşünce sanırım diğerleri diğer tura geçecek. Öyle diye hatırlıyorum. Şöyle peşinden de koşturabilirsiniz şöyle. Pembe şeyin zaten çok zararı yok. Ama burada tutanlar oluyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ya böyle peşinden koşturacaksınız ya da bir yerde bekleyip üstünden atlayacaksınız arkadaşlar. Sonradan tabi hızlanmaya başlıyor. Ondan sonra düşenler olmaya başlıyor. İşte böyle benim de düşüyordum neredeyse var ya. Allah. Bak hızlanmaya başladı. Bir de bazen düşenlere de takılıyorsunuz. Siz de düşebiliyorsunuz yani. Aa bak biri düştü. Hatta ne biri, 6 kişi düşmüş. Hadi canım. Ben de düştüm. 8. ben düştüm ya. Şansa bakar mısın? Tam da pembeyle yeşil aynı anda denk geldi. Şans ya. Biraz daha ileride dursaymışım olmayacakmış. 12 kişi şimdi büyük ihtimal final oynayacaklar ama ben maalesef round'a geçemediğim için 3 tur tamamladık. Yine güzel eksperdi. Şu an 21'deyim. 40 tane daha yer var sezonda yani. Güzel bir map'le başladı. Başladık yani. Daha bu ilk round. Taktravalli gibi bir şey bu da.
Aslında biraz zor. Şans da gerektiriyor. Bakalım neler yapacağız. Bayağı kalabalığız. Oy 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 oy. Çok dik oldu. Bu da sarı da çok dik olacak büyük ihtimalle. İkinciye geçebilirim umarım. Hadi havada kaldım, geçtim. Hadi. Şansa bak ya. Vallahi şansa bak. Anam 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 anam. Bu çok dik oldu. Hemen maviye atlayacağım. Şöyle. Hayır hayır hayır, toparla. Abi. Gördünüz mü arka? <laughs> Oradaki karaktere çarptım. Bir tane adama çarpıp durabildim yani. Hadi hadi hadi. Ve geçtim diğer yere de zar zor geçtim valla. Sarı olan da kimse yok. Çok güzel. Şöyle atlayacağım direkt. Ondan sonra maviye geçeceğim. Maviden şöyle sarıya geçebilecek miyim? Vallahi geçtim. Çok iyi gidiyorum. Kimsenin olmaması daha iyi oluyor. Yoksa dengeyi bozabiliyorlar. Şöyle hızlı hızlı gidiyorum. O taraf bayağı kalktı havaya ama şu maviye geçeceğim. Kimse olmadığı için o da. Şöyle yukarı doğru çıkacağım. Herkes maviye atladı abi. Kötü oldu aslında. Bak pembeye geçemeyeceğiz şu anda. Hepsi düştüler. Tamam, pembeye geçtik, güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geçtim sarıya. Ve buradan da vay atladım hemen. <laughs> Güzel. Buradan da geçtik. 11. olduk. Güzel ilerledik. Bakalım millet ne yapıyor? Kurt kostümü giymiş. 17. bitirdi derken bitirmedi. Bak bak dalga geçiyor. Bu biraz zorlu olduğu için hemen bitmiyor. Bitiremiyorlar daha doğrusu. Baksana ya şu kostümlere, çok komik abi. Bak bak koşuşlara bak. <laughs> Sallana sallana koşuyorlar böyle. Dediğim gibi güncellemeyle daha bir sürü kostüm ve map getirirler sanırım. Yani harita getirirler, kostüm ve harita. Oyuna gelir diye düşünüyorum. Bakın korsan kostüm mesela, bu da çok iyi. Ve bir kişi kaldı. O da geçti. Diğer rounda geçmeye hak kazandık. Pıt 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 pıt. 44 kişi geçtik diğer rounda. Bakalım neler yapacağız. Hangi harita gelecek? O da çok önemli. Umarım sevdiğim bir harita gelir. Bütün haritalar iyi gerçi de.
Bazı haritalar işte şans gerektiriyor, çok büyük. Hangisi geldi? Aa, silindir geldi. Bu da çok eğlenceli, zevkli bir oyun. Bunda da belirli bir sayı veriyor. O kişiler düşünceye kadar oyun bitmiyor, devam ediyor. O sınır tamamlandıktan sonra 18'miş. 18 kişinin düşmesi gerekiyor şimdi bu oyunda. Görüyorsunuz bazıları sola doğru dönüyor, bazıları sağa doğru dönüyor. Buradan engellerden geçip geçip düşmemeye çalışıyorsunuz. Birbirini tutanlar da oluyor bazen. O yüzden düşebiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gerekiyor. 4 kişi düşmüş, gördüğünüz gibi sağ yukarıda gösteriyor. 6 kişi oldu, 7 kişi oldu. Şu sarıya geçeceğim. Hadi lan, çok geride kaldım. Vallahi son anda geçtim. Çok iyi. Bakayım. Aa, sarı boş oldu. Tamam, güzel. Engel yok şu an sarıda. Burada biraz takılayım. Sonra pembeye geçeceğim. Şimdi pembede engel yok. Ondan sonra da maviye geçeyim. Mavide engel yok. Abi ittirmeyin, ne yapıyorsunuz? Oy oy oy, nasıl ittiriyorlar? Ne yapacağım? Şuradan aradan kaçayım mı? Abi yapma ya. <laughs> Aradan kaçayım dedim. İttirdi beni ya. Vallahi ittirdi. Neyse, bunda da bir bölüm kazanabildik. 21'in yarısına kadar geldik. Sonra ne verecekmiş? Hot dog kostümü var. Onun alt kısmını verecekmiş. Üst kısmını almıştım ben. Neyse arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok çok önemli. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Diğer videolarımda da göz atabilirsiniz. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.